Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir kek yapacağız. Nasıl bir kek yapacağız? Yumurtaları koydum. Biz şimdi böyle bir çıkıcık aldık. Bu neli biliyor musunuz? Bu bir vanilya. Ama böyle kavruk bir vanilya tadı var. Dedik ki bunu keke katarsak ne olur? Ama bir yanımızda kakao olsun istiyor. O yüzden mozaik kek yapacağız. Yapabilirsek bakalım. Dur şimdi yumurta. <laughs> Ya aşkım sen benim yanındayken ben heyecanlanıyorum. İlk kekte de böyle oldu. Hiç cevap vermiyorsun bu arada.
Düşünüyorum.
Neyi düşünüyorsun acaba?
Poseidon'u.
Bu şimdi videoya neye dahil acaba?
Birdenbire aklıma geldi.
Video çekerken ben aklımda Poseidon. Efendim yine şekerimizi atalım. Yumurtalarımızı kıralım. Bir daha kıralım. Bir daha kıralım. Bu sefer şaşırmayacağım bak. Aysun'un annesi görüyor musun? Bu sefer şaşırmayacağım. Bu sefer düzgün yapacağım kekimi. Bu dursun, ölçü olarak kullanırız. Şimdi bunu bızlatacağız. Şimdi bu kek mozaik kek olacak ya canım benim. O yüzden ikiye bölmemiz gerekecek. Onun için ayrı bir kap aldım. Onun için ne katıyorduk? Vanilya, süt, yağ, bunlar lazım. Ama vanilya yerine şu arkadaşı koyacağız. O yüzden kabartma tozumuzu hazır edelim. Süt ve yağ. Süt alalım. Şimdi ölçümüzü bu bardak yaptık ya. Bu herhangi bir bardak olabilirdi. Daha küçük bir şey de olabilirdi. Daha kocaman bir şey de olabilirdi. Ama biz buna göre yaptığımız için bir bardak şeker koyduk ya. Şu kadarcık süt koyduk. Şimdi üstünde zeytinyağı koyacağız.
Kıyamam.
Evet. Bir Egeli kekini bile zeytinyağından yapar. Hani bazısı diyor ya zeytinyağına kek kokuşmuş oluyor.
Bence o yağın kokuşmuşluğu.
Ya bir şey diyeceğim burada ama olmayacak. Ağızlarının zevki o birazcık şimdi. Yapacak bir şey yok.
Doğru, doğru yağı doğru yerde yiyemedikleri için bence.
Bence de. Bence de. Kimden alacaklar? Sezer Bey'den alacaklar. Bu yağı böyle meyve suyu gibi içebilecekler.
Reklam mıydı bu?
Bu reklamda. Yerleştirme yaptım. <laughs> Şimdi süt veya kısmısı aroma kısmısı oluyor. Niş sayrup. Komili komili komili.
O şurup olabilir mi? Cyrus Türkçesi.
Olabilir. Şurup. Bak şurup okuması.
Evet, bravo. Şurup yani bence de.
Niş şurupmuş bunun adı. Ha dur ayıracağız. Şimdi bunun bir kısmını ayıracağız. Ama kabartma tozunu mu ayırsa, ayıralım? Değil mi?
Bence de.
Unlu ayırmamız lazım.
Evet.
Kabartma tozulu unlu.
Sonra yarısı kabarır, yarısı kabarmaz.
Bizde öyle şeyler olmuyor Sezer Bey. Bizim yaptığımız hamur kek kabarır.
Üç kat senin işin.
Ben Serdar Tezcan. İki tane çocuğum var. Biri Bahar, biri Eyşan. <laughs>
<laughs> Bence burayı kes.
Hayır. Bir ara Eyşan'ı unuttum. Aklım o kadar silmiş ki. Şimdi bunu ne kadar katıyorsun diyeceksiniz. Bunun bir şeyi var. Olayı var. Bunu kattıktan sonra hamurun S şeklini alıp almayacağına bakacağım. Eğer S şeklini alıyorsa bırakacağım. Almıyorsa birazcık daha un katacağım.
Nedense çünkü Sezer.
Sezer'in S'si. Sevginin S'si, aşkın S'si, Manisa'nın S'si.
Manisa'da S yok.
Başından ne var?
Şimdi bunu karıştıralım. Karıştır, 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 karıştır. Sanki bir şey unuttuk hayatım.
Vallahi bilmiyorum, kabarmazsa senin suçun.
Şeker attık, yağ attık, süt attık, un attık, yumurta da attık. Yani daha ne olsun? Bak gel gel şu S'yi göster. Bak S bu. S'yi okuyabileceğiniz kadar çabuk kaybolmuyorsa kıvam budur. Buna S kıvamı diyoruz.
Sonsuza kadar sus.
Bu S kıvamı şöyle. Görüyorsun değil mi? Hep seni katıyorum. Hep seni katıyorum işlerime. Ee, benim çıkıçığım nerede? Hı, çıkıçığı bulduk. Şimdi birazını kakaolu yapacağız ya. O yüzden ayıralım. Vanilyalısı mı çok olsun, kakaolusu mu? Bence kakaolusu çok olsun.
Başaramayacağını merak ediyorum videonun sonunda.
Sabret babım. Görürsün. Kakaolusunu fazla yapacağım. Çünkü ben daha çok seviyorum kakaoluyu. Biliyorsun bizim evde benim en çok sevdiğim şey yenir.
Tabii tabii aynen. Benim Allah belamı vermiş yani.
<laughs> Bu arada Almanya'dan biri bizi izlemiş. İzlemek yetmemiş. Video yorum yapmış. Ve bu benim kanalımın ilk videosu. Çok makbule geçti. Çok mutlu oldum. Şöyle geçen makbulelere el sallayalım. Bir sessizlik oldu şu an. İyi misiniz Sezer Bey? Nefes alıyor musunuz?
Pişman oldum video çekelim diye.
Çekiyor mu şu an?
Hayır.
Hep yalan. Dedik ki kekimize biraz heyecan katalım. En büyük heyecan da bence bitterdir. Böyle böyle. Bunlar zaten şey olacak. Kaynaşacak. Bu kadar iri bile gelmeyecek ağzımıza. Böyle böyle. Şerit şerit. Benim çikolatalarımı yedi bitirdi. Bir de var ya ilk videoda bu silikon kalıbı yağlama metodu olarak ne yapmıştım hatırlıyor musun? Yaptığınızda bir iki damla damlattım, sonra yoğuruyorum bildiğin kalıbı. Bütün kek tarifi boyunca mantıklı gelen tek şeyin bu olduğu insanlar <laughs> olmuş.
Hadi at gari şu çikolatayı.
Şu yoğunluğa bak. Çikolatayı buna katacağız tabii ki de.
Şurada kaldı yalnız bak, kakao var.
Karıştıracağız onları. Hep şov kokan hareketler bunlar. Kek serimize bir yenisi eklendi. Bitter çikolatalı mozaik kek. Mozaiğin beyaz tarafı da vanilya şurubundan yapılmış. Gene okuyamadım değil mi?
Okuyamadığın için vanilya dedin zaten.
Evet.
Ne şurubun diyemedin.
Evet. Yalnız Sezer Bey böyle olmuyor. Telefonlarımızı kapatalım lütfen. Çekimdeyiz. Aa, çok ayıp. Hazır mıyız?
Hazırız.
Here we go.
Bir dakika şöyle çekelim.
Tamam.
Yani mozaik kek böyle mi oluyor?
Evet. Ne sandın?
Mozaik şeklini veremedin ama.
Hayal dünyanda nasıl bir şey canlandırıyordun acaba?
Vallahi bilmiyorum şimdi fırından çıktıktan sonra gel dünyam gerçek olacak.
Çok affedersin, anneciğin evinde nasıl bir mozaik kek yapılıyordu cancağızım?
Çok da güzel.
O zaman karışmayacağım işime. Hiç yakıştıramıyorum sana bir hatunun işine karışmayı.
Fırından bu sönmüş bir balon gibi çıkarsa kameranın karşısına geçip gülerim.
Görürsün abim, çıkışını da görürsün. Görürsün, gülersin. Ama düzgün çıkarsa da ben sana gülerim. Yalayacak mı? Tamam. Ha, bu, bu sıyırmalık, parmaklamalık. yüz yetmiş derecede böyle batırınca bıçakta hamur kalmayana kadar pişirecek fırınımız. Ama ve lakin yarım saat sonra bir kontrol edin, bir çek edin. Şimdi beni bu bıçakla bir çek. Çünkü bu bıçak şu işe yarayacak. Bıçaklayacağız kekimizi. Bıçak temiz. O zaman kekimizi çıkarma vaktimiz gelmiştir. Hadi çıkaralım. Çok sabırsızlandım. Of! Çok güzel kokuyor. Daha böyle bile çıkacak sanki. Tada! Kekimiz böyle. Hadi bir dilim keselim mi? Bak nasıl çıkır diyor. Tıkır çıkır çıkır. <laughs> Yapamayacağım demiştin değil mi?
Neyi?
Mozaik şeklini.
Göreceğiz.
Bakalım, çok heyecan yaptım şu an. Bakalım bakalım.
Bence yarı yarıya oldu gibi.
Ha?
<laughs>
<laughs> Beyaz?
Beyaz yok olmuş.
Bir dakika dur dur bir dakika. Bir şans daha ver bana.
Sa- Sabaha kadar kessen o iş olmaz.
Bir şans daha ver. Aa, beyaz yok.
Çünkü kakaoyu fazla yaptım ve ben de sana o yüzden olmayacağını söyledim. Tamam kısmı olsun, bu da idare eder ya.
Sanki şurası iyi.
Beşe böldün. Bence bölme artık.
<laughs> Ama şimdi efendim şöyle bir durum var. Bu kek çok lezzetli oldu. Nemi, kabarması hepsi yerinde. Bir tadabilir miyim?
Lezzetli oldu diyor tatmadan. Şimdi tadabilir miyim diyor.
Bir, bir, bir tadabilir miyim? Bak şu hem kakaolu, şu tekstüre bak bir kere sen.
Tamam, lafımız yok.
Deneyecek mi?
Hayır.
Çok sıcak.
E ama hadi.
Saat kaç şu an?
Bilmiyorum.
Bence on ikiye falan geliyordu şu an saat ve bunları çıkıçıklayacağız biz.
Hayır, on buçuk.
Hayırlı işler.
On buçuk, on buçuk. Ne çektiysek çektik.
Çok güzel olmuş. Muhakkak deneyin. Bitter çikolatayı unutmayın. Vanilya şurubunu unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Bay bay.